Selamlar herkese. Birçoğunuzun bildiği üzere mutfak tadilatımdan dolayı Ramazan'da sizinle hiç tarif paylaşamamıştım. Bu ilk tarifim olsun. Kadayıf sever misiniz bilmiyorum ama ben bayılırım. Özellikle çıtır haldeki kadayıfı çok severim. Hani basılmış kadayıfı. Elimden geldiği kadar bu şekilde yapmaya çalıştım sizler için. Son derece lezzetli, güzel bir tarif oldu. Verdiğim ölçülerde şerbeti kaynattım. Ve bunun özelliği şerbetin ılık olması. Yani ben fırına verirken şerbetin altını kapatıyorum. O şekilde düşünebilirsiniz. Yani kaynadıktan sonra beş altı dakika kaynıyor. Bu sırada tepsi kadayıfımı hazırlıyorum ve sonrasında altını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi yağın yarısını hemen hemen altına serdim. Bir güzel tepsiyi yağladım. Sonra kadayıfın yaklaşık üçte ikisini serdim. Üzerine fındığı verdim ve sonra tekrar kadayıfı, kalan kadayıfı seriyorum. Burada mümkün olduğu kadar bastırmaya çalışıyorum. Ben pasta ütüsü kullandım. Biz buna pasta ütüsü diyoruz pastacılıkta. Ama siz evinizde ne varsa onunla, e, yapabilirsiniz. Bardakla da yapabilirsiniz. Hatta bir kısmını gösterdim. Kalan tereyağını da üzerine verdim. E, tereyağı derin dondurucudaydı. Onun için böyle kalıp şeklinde peynir gibi kesiliyor. Şimdi yüz seksen dereceye yolladım. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika. Bu arada şerbetin altını kapamıştım yollarken. Pişmesini bekliyorum yarım saat kadar. <laughs> Bu arada üzerine fındık kalmamıştı. Annem köyden gelen fındıkları kırdı hemen bana üzeri için. Ben de böyle yarım asırlık bir havanda dövdüm ve hazırladım. Şimdi otuz dakikada çıkardım kadayıfı ve burada ters çeviriyorum. Benim aynı boy iki tepsim vardı ve bundan dolayı kolaylıkla yapabildim. Siz elinizdeki imkanlara göre yapabilirsiniz. Ve ikinci kez pişirdikten sonra çıkartıyorum ve susuyorum. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır şerbetini emdi ve muhteşem bir tatlı oldu. Umarım siz de seversiniz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden yapanlara kolay gelsin, yiyenlere afiyet olsun efendim. Herkeslere hayırlı Ramazanlar diliyorum.